46.sı Ebu Hamza el-Bağdadi el-Bezzaz. Ebu Hamza Bağdad el-Bezzaziymiş arkadaşlar. Mâte qablel Cüneyd. Cüneyd el-Bağdadi'den önce vefat etmiş. Ve kâne min akranihi. Aynı dönemde yaşamışlar Cüneyd el-Bağdadi'den. Sahibe Serri Sakat'ının derslerine, sohbetlerine katılmış. Vel Hasan el-Musihiyye ve Hasan el-Musihi'nin derslerine mübarek katılmış, onlardan istifade etmiş. Ve kâne alimen bil kıraati fakihen. Hemin kıraat alimi hem de fakih. Ve kâne min evlâde İsa ibn Eban. İsa ibn Eban'ın ev çocuklarındanmış. Ve kâne Ahmed ibn el-Hammel yekûlu lehu fil mesail ma tekûlu fîhâ ya sufi. Ahmed ibn Hanbel bazı zaman meseleler olduğu zaman gelirmiş bu mübareğin yanına, Ebu Hamza el-Bağdadi'nin yanına dermiş ki ey Sofi, bu konu hakkında sen ne dersin diye istişare edermiş. Müşavere ederlermiş Ahmed İbn Hanbel'le. Qîle kâne yetekellemu fî meclisihi yevmel cum'a. Cuma günü böyle bir meclisinde konuşurken fetegayyara aleyhil hal, mübarek bir anda halı değişmiş. Fesagate min kürsiyyihi, kürsüden düşmüş sohbet vaaz ettiği yerde cuma günü. Ve mâte fil cum'ati thâniyeti, gelen cumaya da mübarek çıkmadan vefat etmiş. Bir hafta içinde. Ve gîle mâte sene 89 ve 200, 289'da da tarihte vefat etmiş mübarek. Allah'ım şefaatlerini nail eyle inşallah. Kâle Ebu Hamza, Ebu Hamza el-Bağdadi demiş ki men alime tarikal hak, kim gerçek yolu, Allah'a giden yolu bilirse sehule aleyhi sulukuhu, o kişinin Allah'a ulaşması kolay olur. Dinin emirlerini bildiği zaman, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in getirmiş olduğu sünnetleri bildiği zaman o kişinin Allah'a ulaşması kolay olacak. Ve la delile ala tariqi ila Allah azze ve celle. Delil de yok yani. Vesile de yok, delil de yok. Yol gösterecek şeyh de hoca da ancak kim var demiş mübarek? İlla mutabaatu Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir kişi ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme fi ef'ali, fi ahvalihi ve ef'alihi ve akvalihi, sözlerinde, hallarında ve fiillerinde uyduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ancak öyle ulaşır ya. Allah'a ulaştıracak tek delil kimmiş arkadaşlar? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes de bütün hocalar, bütün şeyhler, bütün kutuplar, bütün gavuslar, bütün ilahiciler, şairler, herkesin gıdalandığı yer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Kişi de onun sünnetlerine uyduğu zaman, sözlerine uyduğu zaman, fiillerine yaptıklarına yaptığı zaman işte Allah'a gerçek manasıyla ulaşmış olur. Ve kâle Ebu Hamza, Ebu Hamza demiş ki mübarek, Men ruzika selâfete eşyâ fakat neca minel âfâti. Her kim üç şeyle rızıklanırsa sıkıntılardan, musibetlerden uzak olur. Birincisi batnun hâlin mâ kalbin gâni. Kanaatkar bir kalp ve aç bir karın olursa bir kişi.
Bir karın olursa bir kişi.
Kanaatkar bir Allah-u Teala verse de vermez hamdolsun ya Rabbi deyip karnını aç koymaya. Yani oruçlarla. Çünkü karın doyduğu zaman, tam manasıyla doyduğu zaman ne yapar arkadaşlar? Bir sefer nefsi tetikler. Nefsi tetiklediği zaman o nefis insanı kötülüğe sevk eder. Ama karın aç olursa adamın yani kımıldayacak hali yok ya. Nasıl yapacak ki? Onun için ne demişler? Eğer kimde üç şey olursa bu Hamza el-Bağdadi fakat nece minel afat. Afatlardan, musibetlerden, sıkıntılardan başına gelecek musibet sıkıntılardan kurtulmuş olur. Kanaatkar bir kalple aç bir karın. Bir. İkincisi ve fakrun daimun, devamlı Allah'a bir muhtaçlık, Allah'a karşı bir fakirlik. Ma'hu zuhdin hadirin ve devamlı bir zühdle beraber Allah'a muhtaçlık. Dünyayı terk edip çok zengin olmayı istememeye. Dervişin biri demiş ki arkadaşlar, Ya Rabbi bana böyle eziyetsiz, sıkıntısız iki ekmek verirsen hiç başka bir şey istemiyorum demiş. Hammallık yapıyor. İbadetini, taatını, kulluğunu bırakmıyor. Bunun yanında Allah-u Teala'dan diyor ki Ya Rabbi bana iki ekmek verirsen, günde iki ekmek, bir sabah bir akşam bir ekmek verirsen hiç başka bir şey istemiyorum. Sonra bir yerde gittiği yerde bakmış ki iki kişi dövüşüyor. Ya şu iki Müslümanı aralayayım derken o iki kişinin ara dayağını yemiş mi? Sonra da şeyciler, polisler gelmiş. Ara dayağını yiyince kendi de yaralanmış. Polisler gelmiş, bunları almış götürmüş hapishaneye koymuşlar. Demiş ki bu da herhalde bunlardan biri çünkü kan izi var. Adama bir sabah bir akşam ekmek veriyorlar. Bir sabah bir akşam. Ekmek iki ekmek istedi sadece eziyetsiz yani. Demişler ki bak sen eziyetsiz iki ekmek ister misin? Allah'tan af ve afiyet isteyecektin ya. Sen iki ekmek ister misin? Ha sen iki ekmek demişler. Demiş ya Rabbi tövbe estağfurullah. Hemen tövbe istiğfar etmiş. Sabahleyin çağırmışlar. Filanca hammal nerede sen suçsuz musun? Çık bakayım demişler.